Şimdi size malum hastalığı aklınızda tutarak Müddessir suresinin aşağıda vereceğim mealini okuyun ve kendinize buradan bir yorum çıkarın. Covid'in sonunda da iki bin on dokuz yılına atıf yaparak on dokuz vardı değil mi? Bu sure Mekke'de indi. Nüzul sırasına göre dört, Mushaftaki sıralamaya göre yetmiş dördüncü sure olan Müddessir suresi elli altı ayettir. Sure adını bir önceki surenin adı olan Müzzemmil gibi örtünüp bürünen demek olan El-Müddessir kelimesinden almıştır. Sure müşriklerin peygambere karşı çıkması ve onların cehennemle uyarılmasını anlatır. Surede kıyamet gününün sıkıntılarından söz edilmiş. Kur'an'a sihir ve beşer sözü diyerek onu reddeden müşriklerin yakıcı cehenneme sürüklenecekleri haber verilmiştir. Meleklerden ve kitap ehlinden, cehennemin görevlilerinden söz edilmiştir. Surede ayrıca inkarcıların cehenneme girmelerinin sebebi hakkında müminlerle aralarında geçen bir konuşmaya yer verilmiş ve inkarcıların haktan yüz çevirmelerinin sebepleri anlatılarak sure sona ermiştir. Kalk, uyar. Resulullah bu emri alınca insanları tevhide davete başladı. Zemahşeri İslam'ın bu temel ilkesinin hemen ardından gelen elbiseni temiz tut emrini Hazreti Peygamber'in maddi olarak elbisesini necaset ve benzeri pisliklerden temiz tutması, manevi olarak da güzel ahlakla bağdaşmayan davranışlardan ve günahlardan nefsini arındırması anlamında yorumlanmıştır. Bu konu Resulullah'ın şahsında tüm Müslümanlara her türlü pislikten uzak durmakla ilgili bir emirdir. Bu cümlede dış temizlikten sonra inanç ve ahlak temizliğini iç arınmaya bir göndermedir. Servet ve iktidar verilenlere uyarı mahiyetindedir. Kapalı kapılar arkasında fısıldayarak konuşan gizli planlar yapan politikacılar, istihbarat örgütleri, derin çeteler ve bugünkü anlamıyla ifsat planları ile meşgul stratejistlere atıf vardır. Bu sure mealen şöyledir. Ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk artık uyar. Sadece Rabbini yücelt. Elbiseni temizle, pislikten sakın. Yaptığını çok görerek başa kalkma. Rabbin için sabret. O sura üflendiği zaman, işte o gün pek zorlu bir gündür. Kafirler için hiç kolay değildir. Tek olarak yarattığım o kimseyi bana bırak. Hem ona bol servet verdim, hem göz önünde oğullar verdim. Hem ona büyük imkanlar sağladım. Sonra da şiddetle arzu eder ki daha da artırayım. Hayır, çünkü o bizim ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Ben onu dimdik bir yokuşa sardıracağım.
Çünkü o bir düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası, nasıl da ölçtü, biçti. Yine kahrolası, nasıl ölçtü, biçti. Sonra baktı. Sonra kaşını çattı, surat astı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük tasladı. Bu dedi, başka değil, öğretile gelen bir sihirdir. Bu sadece bir insan sözüdür. Ben onu sekara sokacağım. Bilir misin sen nedir o sekar? Ne geriye bir şey kor, ne bırakır. Durmadan derileri kavurur. Üzerinde on dokuz melek vardır. Biz o ateşin muhafızlarını hep melekler yaptık. Bunların sayılarını da ancak kafirler için bir imtihan kıldık ki kendilerine kitap verilenler kesin bilgi edinsinler. İman edenlerin de imanı artsın. Kendilerine kitap verilenler ve müminler şüpheye düşmesinler. Kalplerinde hastalık bulunanlarla kafirler de Allah bu misalle ne demek istedi desinler. İşte böyle Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini de yola getirir. Rabbinin ordularını ancak Rabbin bilir. Bu insanlar için uyarıdan başka bir şey değildir. Hayır, andolsun aya, döndüğü an o geceye ve açtığı sıra o sabaha, kuşkusuz o sekar, büyük belalardan biridir. Uyarmak için insanları, içinizden ileri gitmek veya geri kalmak isteyen kimseleri, her nefis kendi kazancına bağlıdır. Ancak amel defterleri sağından verilenler hariç, onlar cennettedirler. Sorup dururlar suçluların durumunu, nedir sizi sekara sokan diye. Suçlular der ki, biz namaz kılanlardan değildik. Yoksula da yedirmezdik. Boş şeylere dalanlarla dalar giderdik. Ceza gününü yalanlardık. Nihayet bize ölüm gelip çattı. Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Şimdi o Kur'an'dan yüz çevirirlerken ne mazeretleri var? Sanki onlar ürkmüş yaban eşekleri. Arslandan kaçmaktalar. Hayır, onlardan her kişi kendisine açılmış sayfalar verilmesini istiyor. Yok, yok onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, hayır o Kur'an kuşkusuz bir öğüttür. Dileyen onu düşünür. Bununla beraber Allah dilemedikçe onlar öğüt alamazlar. Koruyacak da odur, bağışlayacak da. Evet, Müddessir suresinde böyle buyruluyor. O stratejik planlar yapıp tuzaklar kuranların vay haline, doymayıp da dünya mal ve makamından hep daha fazlasını isteyenlere, hep sahiplerinin hakkını ve yoksulları gözetmeyenlere, vay ki vay. Bu Covid'den korkuyorlar. Tamam da cehennemden daha fazla korkun. Covid ne ki cehennemin yanında? Nisan'a girdik. Şimdi Yahudilerin ve Evangeliklerin Mesih bekleyişleriyle süreç başlıyor.
Bu malum hastalık konusunda herkesin kafası karışık. Herkes hala mikrop üzerinden sorguluyor bu işi. Kalbimizi ve beynimizi çürüten mikroptan söz eden yok. Hatta birileri bu süreci rant elde etmek için kendi için kullanıyor sanki. Dikkat edelim, hem de çok dikkat edelim. Evet, şimdi bu okuduğum Müddessir suresinden ne anlıyoruz? Allah bize ne demek istiyor? Hazreti Peygamber Hira mağarasında vahiy meleğinin sesini işitip kendisini de görünce korkusundan titremeye başlamış. Hemen ailesine gelerek beni örtün, beni örtün demiş. Onlar da üzerine bir örtü örtmüşler ve serin su serpmişlerdi. Bunun ardından ey örtüsüne bürünen hitabıyla başlayan Müddessir suresinin ilk beş ayeti inmiştir. Bununla birlikte örtüsüne bürünen ifadesine mecaz olarak peygamberlik kisvesine bürünen bu ağır görevi yüklenen anlamları da verilmiştir. Kalk uyar emri Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olarak tevhid dinini ve Allah'ın mesajlarını insanlığa tebliğ etmekle görevlendirilişinin ilanıdır. Resulullah Efendimiz bu emri aldıktan sonra insanları tevhid dinine çağırmaya başlamış. Son nefesine kadar da bu görevini sürdürmüştür. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir emri tevhid dininin en önemli unsuru olan Allah'ın birliğine iman ve ona kulluk esasını ortaya koymaktadır. İslam'ın bu temel ilkesinin hemen ardından gelen elbiseni temiz tut emri ise Hazreti Peygamber'in maddi olarak elbisesini necaset ve benzeri pisliklerden temiz tutması. Manevi olarak da güzel ahlakla bağdaşmayan davranışlardan ve günahlardan nefsini arındırması anlamında yorumlanmıştır. Ayetteki siyab elbise kelimesinin mecaz olarak kullanıldığını belirten ve bu kelimeye amel, kalp, nefis, beden, aile, din, ahlak gibi farklı manalar veren başka müfessirlerde olmuştur. Buradaki temizlik maddi manada alındığında elbise bir örnek olup genel olarak beden temizliğinin aynı şekilde ev, bark, mabet, özel veya ortak alanların temizliğinin de bu buyruğun kapsamına girdiğinde kuşku yoktur. Beşinci ayette her türlü pislikten uzak dur diye çevirdiğimiz cümlede dış temizlikten sonra inanç ve ahlak temizliği, iç arınmayı vurgulamaktadır. Sonuç olarak bu iki ayette son derece veciz bir üslupla Hazreti Peygamber'e ve onun şahsında bütün Müslümanlara hem maddi hem de manevi temizlik emredilmiş olup bu buyruğun daha ilk inen ve Hazreti Peygamber'i risalet görevine hazırlayan ayetlerde yer alması son derece anlamlıdır. Altıncı ayeti farklı anlamlarda yorumlamışlar müfessirler. Birincisi, ey peygamber, sakın şerefli ve değerli peygamberlik vazifesinin külfet ve meşakkatini çok görme. Bunlara gönül rızası ile katlan. İkincisi, karşılığında daha fazlasını bekleyerek iyilik etme. Şevkani'ye göre yüce ahlak sahibi peygamberin böyle bir davranışta bulunması ona haram kılınmıştır. Ancak ümmeti için mübahtır.
Üçüncüsü, fakir fukaraya yaptığın yardımı çok görme. Fakirleşmekten korkmayan kimselerin verdiği gibi sen de çokça ver. Yedinci ayette ise Hazreti Peygamber'in insanlığı uyarma görevini yerine getirirken birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalacağına işaret edilmiş ve Allah'ın rızasını kazanmak için bu sıkıntılara sabretmesi emredilmiştir. Müddessir suresindeki geçen on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinci ayetlerde yarattığım o şahsı cezalandırmak üzere tek başına bana bırak. Kendisine geniş bir servet ve gözü önünde duran oğullar verdiğim. Önüne nimetleri serdikçe serdiğim. Arkasından daha fazla vermemi bekleyen kişiyi daha fazla vermek mi? Asla. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatla direnmektedir. Ben de onu sarp bir yokuşa süreceğim. Müfessirler bu ayetlerinde Mekkeli müşrik Velid bin Mughire hakkında indiğini rivayet etmişlerdir. Velid, Kureyş'in ileri gelenlerinden olup çok sayıda oğulları vardı ve oldukça zengindi. Buna rağmen Allah'ın kendisine lütfettiği nimetlere şükrederek yerde hem Allah'a hem de peygambere karşı nankörlük etmiş. İslam'ı boğmak isteyenlere öncülük edenlerden olmuştu. Allah Teala'nın yarattığım şahsı tek başına bana bırak mealindeki buyruğu iki türlü yorumlanmıştır. Anasının karnında aciz ve tek başına bir durumda yarattığım o şahsı bana bırak, senin onunla uğraşmana gerek yok. Ben onun cezasını veririm. İkincisi ise onu tek başına benimle baş başa bırak. Ben onun hakkından gelir ve gereken cezayı veririm. Ayet Velid bin Muğire hakkında inmiş olsa da amacı genel olup şu mesajı vermektedir. Nimete karşı şükretmek, nimet sahibine minnettar olmak en yalın ahlaki ödevlerden biri. Akıl ve adalet gereğidir. Sıradan birinin alelade yardım ve iyiliğine bile minnettar olup teşekkür ederken varlığımızı, hayatımızı, sahip olduğumuz, yararlandığımız her türlü maddi ve manevi nimet ve imkanları lütfeden Allah'a minnettar olmamak, şükretmemek, ibadet ve itaat etmemek büyük bir nankörlüktür. Özellikle Allah'ın varlığını ve birliğini tanımamaktan da öte giderek inkar, şirk ve zulüm hareketlerine öncülük etmek bütün nankörlüklerin ve haksızlıkların en ağırı, en vahimidir. Müddessir suresindeki on sekizden otuzuncu ayete kadar olan ayetlerin tefsirinde de şöyle söylenmiştir. Rivayete göre müşrikler Hazreti Peygamber'e ve tebliğ ettiği Kur'an'a karşı nasıl bir tavır takınmaları gerektiğini Velid bin Muğire'ye sormuşlar. O da düşünüp taşındıktan sonra Hazreti Peygamber'in bir sihirbaz, Kur'an'ın da önceki sihirbazlardan intikal eden bir sihir, bir beşer sözü olduğunu insanlar arasında yaymalarını tavsiye etmiştir. İşte on sekiz ve yirmi beşinci ayetlerde Velid bin Muğire örneğinde Kur'an'a karşı benzer şekilde inkarcı tutum sergileyenler kınanmış. yirmi altı ve otuzuncu ayetlerde ise Hak ettikleri uhrevi ceza özetlenmiştir. yirmi altıncı ayette geçen seker kelimesi ateşin isimlerinden olup cehennemin ağır cezalı kısımlarından birini ifade ettiği belirtilir. yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetler ise seker hakkında hiçbir şeye acımayan, içine atılanları yakan ve insanın derisini kavuran korkunç bir yer şeklinde detaylar vermektedir. İnsanları kavurur diye çevirdiğimiz yirmi dokuzuncu ayette insanlara görünür şeklinde de mana verilmiştir. Aynı ayet cehennem orayı hak eden insana kendini gösteren bir tablo, bir aynadır şeklinde de anlaşılabilir. Müfessirler otuzuncu ayetteki on dokuz sayısını cehennemde görevlendirilmiş olan on dokuz melek, meleklerden on dokuz grup, on dokuz saf, her birinin emrinde bir grup melek bulunan on dokuz yönetici melek şekillerinde yorumlamışlardır. Nitekim Tahrim suresinin altıncı ayetinde de cehennemin başında iri cüsseli, sert tabiatlı ve Allah'ın emirlerini hemen uygulayan meleklerin bulunduğu bildirilmiştir. Razi, insanın günah işleyip cehenneme girmesine sebep olan beden ve zihin güçlerini on dokuz olarak tespit etmiş. Cehennemde gözetim vazifesi yapan zebanilerin sayısı ile bu güçler arasında bir ilginin bulunduğunu ifade etmiştir. otuz birinci ayette tefsir şu şekilde. Bir önceki ayet indiğinde müşrikler alay yollu sözlerle kendilerinin kalabalık bir topluluk olduğunu, dolayısıyla on dokuz bekçinin güç yetirip onları cehenneme atamayacağını söylemişlerdi. Ardından gelen bu ayette cehennem işlerine bakmakla meleklerin görevlendirildiği bildirilerek onların meleklere güç yetirmelerinin mümkün olmadığına dikkat çekilmiştir. Aslında inkarcıların hepsi bir araya gelse bir meleğe bile güçleri yetmez. Ayette on dokuz sayısının verilmesi sadece bir imtihan vesilesi olarak gösterilmiştir. Kendilerine kitap verilenler iyiden iyiye öğrensinler şeklinde çevirdiğimiz cümle bazı ehli kitap mensuplarının bu ayetlerde verilen bilgileri Tevrat ve İncil'in ruhuna uygun bulduklarını gösterir. Çünkü müşriklerin aksine Müslümanlar gibi Yahudiler ve Hristiyanlar da ahirete iman ederler. Kalplerinde hastalık bulunanların kimler olduğuna dair iki farklı görüş vardır. Birincisi bunlar münafıklardır. Her ne kadar Mekke döneminde münafıklık yok idiyse de ayet ileride böyle bir grubun ortaya çıkacağını haber vermiştir. Nitekim Medine dönemine önemli bir münafıklar grubu gelmiştir. Münafıklar grubu vardı yani. İkinci görüş ise kalplerinde hastalık bulunanlar Hazreti Peygamber'e iman edip etmeme hususunda tereddütte kalan müşriklerdir. Müşriklerin Allah bu sayı misaliyle ne demek istemiş olabilir anlamındaki sorusunda geçen misalden maksat cehennemin on dokuz görevlisiyle ilgili otuzuncu ayetteki anlatımdır. Ayetteki mesel kelimesi haber söz bilgisi şeklinde de yorumlanmıştır. Müşrikler bu soruyla cehennemin on dokuz bekçisinin bulunduğunu söyleyen sözün vahiy olduğuna, yani Allah'ın böyle bir söz söyleyeceğine inanmadıklarını anlatmak istemişlerdir.
Zira onlar Kur'an'a inanmadıkları için Kur'an'ın verdiği bilgiyi doğru sayarak bu bilgiye dayalı samimi soru sormaları da mümkün değildir. Allah Teala kitapları ve peygamberleri vasıtasıyla insanlara doğru yolu göstermiştir. Onun irşat ve yardımlarından yararlananlar doğru yolu bularak kurtuluşa ererler. Kendi iradeleriyle Allah'ın emrine karşı geldikleri ve nefislerine uydukları için Allah'ın irşat ve yardımından faydalanamayanlar da sapkınlıklarına devam ederek bedbaht olurlar. İşte böylece Allah dilediğini sapkınlıkta bırakır. Dilediğine de doğru yolu gösterir. Rabbinin ordularından maksat genel anlamda Allah'ın iradesine teslim olup buyruklarını icra eden görünür ve görünmez varlıklar. Özel olarak bu bağlamda cehennemdeki hizmetleri yerine getiren görevlilerdir. Ayette cehennemin bekçilerinin sayısı konusunda Hazreti Peygamberle alay edenlere cevap verilmekte. Gayb aleminden olan meleklerin sayılarını, güçlerini ve diğer özelliklerini Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği ifade edilmektedir. Rabbin orduları tamlaması aynı zamanda Hazreti Peygamber'in şanının yüceliğine, bu ordulardan bir kısmının onun zaferi için yardımcı olacaklarını işaret eder. Ayetin son cümlesi cehennem bekçileri, onların sayıları ve diğer anlatılanların tümünün insanlara Allah'ın gücünü hatırlatmak ve ona itaat etmelerini sağlamak için bir öğüt ve nasihat olduğunu ifade etmektedir. Evet, otuz iki ve otuz yedinci ayetlerde tefsirde şu şekilde bahsediliyor. Yüce Allah gece karanlığında dünyayı aydınlatan ay, aydınlanmak üzere olan gece, aydınlanıp ışığı her tarafa yayılmış olan sabah üzerine yemin ederek bir yandan bu tabi ilahi ayetlere, kanıtlara, bir yandan da otuz altıncı ayetteki uyarıcının önemine dikkat çekerek inkarcıları ikaz etmiştir. otuz altıncı ayette insanlık için uyarıcı olduğu bildirilen şeyin cehennem, Kur'an, peygamber olduğu yönünde farklı görüşler vardır. İleri gitmek ya da geri kalmak isteyen kimseler diye çevirdiğimiz cümle ise iman edip iyi işler yaparak Allah'a yaklaşmak isteyen veya imandan ve iyi amelden geri kalıp uyarılara kulak vermeyen kimseler olarak yorumlanmıştır. Nitekim Kehf suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde de dileyen iman etsin, dileyen de inkar etsin buyurulmuştur. otuz sekizden kırk sekizinci ayete kadar olan ayetlerin tefsirinde şöyle bahsediliyor. Bu kümedeki ayetlerde iman veya inkar konusunda yapılan tercihin sonuçları anlatılmakta. Kişinin tercihine göre cennetteki nimetlere kavuşacağı veya cehennemdeki azaba sürükleneceği bildirilmektedir. otuz sekizinci ayette her nefsin yaptıklarına karşılık rehin olarak tutulması sorumluluğun ferdi olduğunu, her insanın dünyadaki iman ve itaatine göre hesap gününde ödül veya ceza alacağını, geleceğinin yani kendini rehin olmaktan kurtarmanın buna bağlı olduğunu ifade eder. Kısacası insana ebedi kurtuluşu sağlayacak olan da onu ebedi felakete götürecek olan da benimsediği inancın doğruluğu veya yanlışlığı, amellerinin ilahi iradeye uygun veya aykırı oluşudur.
İnancı batıl, ameli bozuk olanı en yakınları bile kurtaramaz. Nitekim Hazreti Nuh öz oğlunu, Hazreti İbrahim öz babasını kurtaramamıştır. Hakkın ve erdemin tarafında olanlar diye çevirdiğimiz Ashab-ül Yemin tamamlamasındaki ashab, topluluk, arkadaşlar, taraflar, yemin ise hem sağ taraf hem de mecazi olarak doğru, gerçek, güç anlamlarında kullanılır. Bu deyimi kısaca sağcılar şeklinde çevirenler bulunmakla birlikte sağcılar kelimesi günümüzde daha çok siyasal veya ideolojik anlamlar içeren bir terim olarak kullanıldığından bu çeviriyi Kur'an'ın kastettiği anlam ve amaca uygun bulmuyoruz. Zira ashab-ül yemin Kur'an'da da genellikle iman ve amelleriyle gerçeğin ve erdemin tarafında olanları ifade eder. Müfessirler bu deyimi ahirette amel defterleri sağ taraflarından verilenler, müminler, Müslümanlar, çocukları, melekler, Hazreti Adem'in sağ tarafında bulunanlar, dünyada hayırlı işler yapanlar, dürüst, erdemli ve kutsanmış kimseler gibi farklı şekillerde yorumlamışlardır. Bize göre burada söz konusu olanlar Allah'ın iradesine uygun bir inanç ve deyimiyle ne kastedildiğine de işaret etmektedir. Buna göre ashab-ül yemin hayatlarının sonuna kadar namazlarını kılar, yoksulu doyurur, batıla dalanlardan uzak durur. Ceza gününe inanırlar. Buradaki namaz Allah'a iman ve itaati, yoksulu doyurmaya yaratılmışlara şefkat ve merhameti, imkanları olmayanlarla paylaşmayı, batıla dalanlardan uzak olma, daima hakka inanma, hak ölçülerine göre yaşama, hakkı ve haklıyı destekleme, haksızın karşısında olmayı, ceza gününe inanma ise hayatının bütün anlarında her türlü karar, tercih ve eylemleri Allah'ın huzurunda sorguya çekilip bunların tek tek hesabını vereceğini bilerek yaşamayı ifade eder. Şefaatçilerin şefaatçi inkarcılara fayda vermez mealindeki cümle şefaatin varlığını göstermekte ve kıyamet gününde başkalarına şefaat edilebileceğini ima etmektedir. kırk dokuz ile elli üçüncü ayetin tefsirleri, burada yapılan benzetme inkarcıların peygamber ve onun mesajı karşısında gösterdikleri tepkinin normal bir insandan beklenmeyecek kadar bilinçsiz, ahmakça, kaba ve edep dışı olduğunu ortaya koymaktadır. Tefsirlerde anlatıldığına göre Ebu Cehil ve yandaşlarından bir grup Hazreti Peygamber'e hitaben Allah'tan her birimizin adına yazılmış olup sana tabi olmamızı emreden bir kitap, bir belge getirmedikçe sana iman etmeyiz demişlerdi. elli ikinci ayet onların bu isteklerini dile getirmektedir. elli üçüncü ayette onların bu olumsuz tavırlarının asıl sebebi ahirette inanmamalarıdır. Çünkü ahirette herkes dünyada yapıp ettiklerinden dolayı sorguya çekilecektir. Şu halde bu inanç hayatı bütünüyle sorumluluk bilinci içinde geçirmeye gerektirir.
İnkarcılar ise günah kaygısı taşımadan, sorgu sual düşünmeden nefislerinin istediği şekilde yaşamaktan vazgeçmiyorlardı. İşte ayet onların İslam ve peygamber karşısındaki inkar ve inatlarının temelinde böyle bir sorumsuzluk psikolojisinin bulunduğunu göstermektedir. elli dört ve elli altıncı ayetin tefsiri ise öğüt ve uyarı olduğu belirtilen şey Kur'an ayetleridir. elli beşinci ayette samimiyet ve iyi niyetle öğüt almak, gerçeği bulmak isteyenlerin aradıklarını Kur'an'da bulacakları bildirilmiştir. Kuşkusuz her şey Allah'ın dilemesine, izin ve imkan vermesine bağlıdır. Ama Allah iyilik dileyen için iyiliği, kötülük dileyen için de kötülüğü murad edip yaratmaktadır. Uyguladığı kural budur. Ayetler uyarıcı olarak Kur'an'ın gönderildiğini ifade ettiği gibi başka kitap gönderilmeyeceğine, dünya ve ahiret mutluluğu için Kur'an'ın yeterli olduğuna da işaret etmektedir. Evet, tefsirde böyle bitiyor. Umarım herkes kendi payına düşeni, yani hepimiz kendi payımıza düşeni buradan anlamışızdır ve inşallah önümüzdeki hayatımıza bir ışık olur, ona göre hareket ederiz.